Yeah. 07 Şimşek ve ben 01 Bela.
Buradan herkese saygılar.
Yeah. Hadi. Hadi çek baba.
Buralarda güneş doğmaz, bahtı karalı. Seni seven akıllanmaz, gönlü yaralı. İki çift sözüne yar yar, ben nasıl kandım. Deli ettin bu sevdayı, ateş yaktın. Durmazdı uçan günler, sen olmasaydın.
Hatırası duruyor öyle geçip giden yılların. Yüreğimin tam ortasında kazınmış senin adın. Tek bir selam gönderme istemiyorum, anladın. Sen sıcacık yataklarda ben kapında ağladım. Bilmiyorsun gülüm sen, bilmiyorsun halimi. Ellerinle vermedin mi benim ölüm emrimi? Sen küçük bir çocuktun, al bu kalp oyuncağın. İstiyorsan fazlasıyla yak bu canımı razıyım. Murad almadım senin yolunda bekledim kadın. Gittiğin o günde kaldı şimdilik benim aklım. Yangın oldun içimdesin, gönüldür ki söndüresin. Benim garip hallarımı bil ki sen de çekmeyesin. Dur gitme külün olayım, yoksa burada şad olayım. Bilinmez bir sır gibisin, ben seninle son bulayım. Beyaz gelinliğinden de saklıyorum daima. Bakıp bakıp içmiyorum, sıkmak istiyorum kafama. O gözlerinde kimse bakmasın, ne olur tek isteğim. Sende kalan tek bir emanetimdir ve sürmeliyim. Var git haydi beklemesin, darılmasın sevgilim. Unutmam bu yaptığını, katilisin sevgimin.
Buralarda güneş doğmaz, bahtı karalı. Seni seven akıllanmaz, gönlü yaralı. İki çift sözüne yar yar, ben nasıl kandım. Deli ettin bu sevdayı, ateş yaktın. Durmazdı açan günler, sen olmasaydın.